Bizim şimdi bir saatlik yolumuz kaldı. Atlas'a burada, şurada lazımlıkla tuş yaptırdık ve sticker yapıştırdık yere bakın. <laughs> Çok tatlı oldu. Yiyeceğim seni. Aa, hadi gel. Gel yüz yüz. Göster.
Gelmiyorum.
Neden gelemiyorsun?
Gelebilirsin.
<laughs> Yoruldun mu?
<laughs> Gelebilirsin. <laughs> O suyu yutmadan
Şimdi arkadaşlar otele geldik ve bir gün geçti. Denizden geldim. Odayı temizlemişler. Oda temizken size bir göstermek istiyorum. Şu an banyodayım. Şu kapıdan girince hemen sağda küçük bir banyo var. Gördüğünüz gibi. Altında böyle boş bir alanı var bir şeyler koymak için. Şöyle döndüğünde oda başlıyor. Eşyalarımızı koydum. Biz bu arada Atlas'a belki yemez diye çorba ister diye bir küçük elektrikli ocak da getirdik. Böyle raflara koydum eşyalarımızı. Bu tarafta da Atlas'ın oyuncakları var. Televizyon var. Bu şeyi buradan kaldırmak zorunda kaldık. Onu anlatacağım şimdi. Lambayı. Böyle çekmecelere de koydum gerekli eşyalarımızı. Küçük bir çay alanı var. Buradan dışarı çıkılıyor. Direkt biz zemin kattayız. Bebek arabalı olduğumuz için zemin katı iyi olur diye düşünmüşler. Öyle de iyi oldu bence de. Çünkü asansör yok. Bebek arabası da kullanmadık ama olsun. Şöyle Atlas'a bir yatak yaptılar. Burada bir koltuk vardı. Yatak oluyormuş. Yatak yaptılar. Beşik getirmediler. Şöyle bir komodin vardı şurada. Onu oraya koyduk çünkü kapı içeriden direkt açılıyor. Atlas uyanır da gider biz uyurken diye korktuk. Sabah erken kalkıyor ya. Böyle bir koltuğumuz var. Gördüğünüz gibi yatak. Başka da bir şey yok. Dolabı da yerleştirdim. Şurada da bir boy aynası var. Eşyalarımızı ben böyle gelişigüzel yerleştirdim. Herkesin bir katı var. Karışık malzemeler. Adem'in, benim. Katlamıştım ama dağıldılar. En alta da bavulu koydum. Bu tarafta da böyle hem bebek arabasına hem askıları bir de kasa var. Kasanın içine de bilgisayarımı koydum. Bir de arabanın anahtarını falan koyduk. Şimdi kapatacağım onu. Kamera da içindeydi. Böyle minik bir oda. Tabii tatil yeri olduğu için yerlerde halı falan yok. Atlas yürümeye çalışıyor çok. Karnı ağrıyacak diye endişeleniyorum. Terlik giydiriyorum. Böyle balkonu da göstereyim size. Balkon değil de işte bahçe gibi bir şey. Direkt bahçeye çıkıyorsun. Burada mayolarımızı asmaya küçük bir yer var. İki sandalye direkt dışarı açılıyor. Yani her şeyi her an çekmeyeceğim. Böyle ara ara açıp mesela bir yemek, bir havuz günü, bir deniz günü olarak çekerim. 5 günde böyle minik bir vlog olmuş olur. O kadar tatile gideceğiz, hazırlanacağız dedim. Bu arada benim göz kapağımda arpacık çıktı. Dudağımda da iki parçalı uçuk çıktı. Şaşırdık mı? Hayır, her vlogda bir uçuktan bahsediyorum. Peşimi bırakmadı yemin ederim.
Neyse böyle işte.
Bak böyle birleştirelim. Heh.
Atlas ellerini yıkıyor, yüzünü yıkıyor. Bakın kendi yıkıyor.
Yıka yüzünü.
Bunu da.
Yıka yüzünü.
Oh, yıka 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 yıka. Böyle şezlonglar var ağaçların altında.
Çok güzel oldu. Biraz da iç.
Bu ileride normal kumlu kısım var.
Kendin iç. Kendin iç.
Bizim odamız hemen şu arka tarafta kaldığı için buraya geldik. Yasaklanan su reklamı. <laughs>
Atlas. Kocaman pilav, nohut geliyor. Normal pilav demeyeceğim. Pilav. Bir parça daha. Bir parça daha. Bir parça da balık geliyor.
Günaydın arkadaşlar. Biz uyandık. Ben hazırlandım. Şöyle şort eteğimi giyindim. Üstüme bir siyah giyindim ve odadan çıkıyorum. Atlas'la Adem kahvaltıya gittiler. Onları bulacağız şimdi. Bir de etrafı göstereceğim size. Kapıdan çıkınca koridorlar böyle direkt dışarıya açılıyor. Şuradan yürüyüp kahvaltıya direkt gidiyoruz. Aa, gördüm onları. Şuradalar.
Oğlum sulu da getirmemişiz.
Afiyet olsun. Hemen gidip alırım. Afiyet olsun anne. Muzuna kavuştun mu? Of.
Muzun üstünü kapattım. Millet gelip aa muz varmış sen çok seversin yemeye başlar.
Ya kıyamam. Muz yok gerçekten burada ve marketten aldık.
Koskoca Alanya'da muz yok. Muz şehrinde.
Yine otur.
Oturayım annem. Dur suyunu alıp geleyim hemen. Çantamı da alayım. Odaya geldim ve Atlas'a suyunu getireceğim. Suyu nasıl görmemişim? Çünkü şu araya koymuştuk. Bak şimdi. Bak şu araya koymuştuk. Şu da düşmüş. Şunu da kaldırayım. Şimdi Atlas düşmesin diye yukarıda koyuyorum. Otelle ilgili söylemek istediğim şeyler var. Bizim otelden beklentimiz çocuğumuz yemekleri yesin. Çünkü Atlas yemek yiyen bir çocuk ve tatilde yemeğe küsen çok çocuk oluyormuş. Hadi kahvaltı bir şekilde hallolur diyoruz ama kahvaltı bile dert oldu. Çünkü Atlas kahvaltıda muz ve avokado yiyor. Yani Antalya'dayız ve kahvaltıda muz yok. Avokado yok. Hadi avokadoyu geçtim. Muz niye yok? Ondan sonra diyeceklerim. Akşam yemeklerinde çok fazla et yok. Yani hatta hiç yoktu. Köfte gördüm sadece 2 günde. Tavuk eti var ve hindi eti vardı yani. Kırmızı et yoktu. Benim için problem değil ama dediğim gibi Atlas ve Adem da eti seviyor. Adem'in şeyi bu. Tatları beğenmiştim. Akşam size gösteririm.
Genel olarak zaten otellerin yemeklerini ben sevmem. Güzel olmuyor, lezzetli olmuyor yani. Çok çeşitli oluyor ama lezzetli olmuyor. Bir de biz buraya ocak getirdik dedim ya. Atlas dedim belki dün bir çorba içer, deneyelim ilk defa dedik. Çorba yapmadık ama bugün çorba yapacağız mecbur. Çünkü dün çorba içmedi. O suratımdaki ifadeyi görmeniz lazımdı. Tarhana vardı ve brokoli çorbası vardı. Bence brokoli çorbası çok güzeldi ama içmedi yani. Beyaz çorba <laughs> istiyor. Beyaz çorba diyor o. Yoğurt çorbasına. Dün akşam yemeğinde yoğurt aldım. <laughs> Oteldeki dolaba koydum, odadaki. Oradan bakacağız. Yapacağız. Benim kahvaltı, pişi, zeytin, peynir ve yumurta omlet, kaşarlı ve şöyle bir şey aldım. Aslında çok güzel tost yapılan yer vardı. Bunu tosta basacaktım ama bir de çay. Bir de oğluş. Oğlum zeytin istiyor şimdi. Alamadım ya. Alamadım ya. Ben başlıyorum. Tavşanların bir yuvası varmış burada.
Bakayım.
Görünüyor mu? Bak amca kaçan tavşanı koyacak şimdi.
Açtı net.
Büyük olan da şeyin altına kaçtı.
O anneleri bunların da. Onları almıyoruz. Bunlar yaşasın diye buraya saklıyoruz.
Anne gidelim.
Şey olmasınlar diye.
Ne kadar çok bunlar böyle.
Kediler yiyor. Yemesin diye şey yapıyoruz. Buraya
Hadi gel gidelim.
Nereye?
Parka. Nasıl olsa otelden yiyecek çıkar bunlara koyarlar.
işte çıkıyor bunlar.
Mantıklı.
Genelde.
Hı hı. Anneleri şunun altına kaçtı anneciğim. Saklandı. Şuraya saklandı.
Hayır.
Daha önce hiçbir otelde yaşamadığım o mistik olay gerçekleşiyor. <laughs> Atlas'a çorba yapacağız otel odasında. İnanılır gibi değil. Evet, yapacağız. Bu içimizdeki güç yanımızdaki malzemeyle birleşecek. Ben böyle evden pirinç ve mercimek getirdim. Un getirdim, yumurta getirdim. Buradaki dolaba koydum ve otelden yoğurt aldım bardakla. Tereyağı ve nane aldım. Tereyağı ne ya? Sıvı yağ, zeytinyağı. Bunları şimdi burada iki tane de tencerem var. Küçük ve büyük. Biri ısıtmak, biri de pişirmek için. Bunda bu bakliyatları kaynatacağım. Bunda da karışımımı hazırlayıp kaynayınca içine dökeceğim. Yıkadım ve mecbur çeşmeden doldurdum yani. İçme suyu o kadar yok. Ocağımızı yakmadık. Acaba bu yangın söndürme şeysi öter mi? <laughs> Onu da bilmiyorum. Neyse. Çekmeceye koymuştum. Şöyle tekli bir ocak aldık. Şöyle şöyle aşağı koydum. Şimdi üstüne koyacağım. Allah. <laughs> Şimdi yoğurt karışımımız ve bakliyatlarımız buluşacak. Ve bu kız çorbasını yapar. Sahile gider.
Bunu da hep ucunu kırar bunu. <laughs>
<laughs> Evet, Atlas oyalama çabamız marketten aldığımız sulu boyayla devam ediyor. <laughs> Havuz acıktırdı arkadaşlar. <laughs> Atlas'ın saçlara bak, kafasını soktu ilk defa. Hamburger aldık. Gözleme ya da sosis ekmek vardı bir de.
Ben de sana çok güzel.
Bir de içecek. Kavun karpuz.
Kaptı.
Ödüm koptu arkadaş.
<laughs>
Ödüm koptu. Hoppacık.
Şimdi Atlas çorba içti. Duş aldık. Uyku vakti, ailecek yatacağız. Havlularımızı asalım. Anneannesiyle konuşuyor. Biraz uzaktan baksaydın anneciğim. Çok pis kokmuş çöp kamyonu.
Çöp arabası aç, çöp atacağız içine.
Kanat güzel.
Kanat yenir diyorsun.
Burada bir patlıcan. Kanat kesinlikle yenir. Bunu bitirip bir daha alırım.
Patlıcan nasıl?
Patlıcan bilmiyorum, yemedim daha. Patates, balık çorbası çok kötüymüş, yemeyeceğim.
Ne istiyorsun?
Böyle bir karışık tabak aldım.
Tamam, ne yiyor?
Tatlılar var. Atlas'ta bezelye pilav yiyor. Yoğurt yiyor. Babiş daha seçmedi. Ona kanat öneriyorum.
Last time this time. Let's go DJ. Here we go.
Fotoğraf çekmeye hazırım. Eve dönüş yolu başladı mı Atlas? Eve dönüş yolu başladı mı? Sandviç. Aç kaldık yahu. 2 tane kruvasan, bir tane muzlu süt aldım. Tatil bitti ve biz eve geldik. Atlas biraz ateşlendi geri dönüş yolunda. O yüzden çok bir şey çekmedim yani. Hiçbir şey çekmedim. Gördüğünüz gibi koca bir valiz, kıyafetler, ayakkabılar, şurada yıkanacaklar, burada yıkanacaklar var. Yolda üstümü örtmüştüm. Ve giderken yıkadığım katlanacaklar var. Çarşaf da dahil. Öyle. Bana kolay gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.